Dün Kıvanç'la A D V üç yüz elliyi çektik işte. O da onu diyor ya, eldivenle birlikte diyor kornayı bulmak o kadar zor ki diyor. Nereye basacağını şaşırıyorsun diyor. Dururken bile basamıyorum şu an kornaya. Ha, aşağı doğru ittirmek gerekiyor.
Yani yazılacaksa buna bir korna yazılır.
Hadi bak. <laughs>
Bir de birinci vitesi çok ağır. Çok yavaş yani.
Ha, birinci vitesi kısa kalıyor. Bakalım.
Kamyon vitesi, birinci vites kamyon vitesi.
<laughs>
Güçlü olduğundan kaynak.
Görüşürüz abi. Evet, merhabalar. Bugün hiç hesapta yokken bir motor incelemesine geldik. Aslında test sürüşüne geldik. Maltepe'deki Mutluhan Honda'ya. Bu arkadaş N X beş yüz herhalde. Evet, N X beş yüz. Buraya yazmışlar N X'tim ben diye. Şimdi birazcık yolu bulmaya çalışacağım. Buradan tarif ettiler ama sanki yanlış gidiyorum. Neyse. Evet, ne hissettiriyor? İlk defa binen biri olarak bana ilk başta biraz şey geldi. Yüksekliği var. Normal ben daha önceden C B R beş yüz kullanmıştım. Ona göre bir tık yüksekliğimiz yerinde. Heh, ters yönden de girelim. Zaten çok geniş ve hızlı gelebileceği bir yol olmadığı için arabaların. Arkadaş bu nasıl motor koymak? Şimdi Bekir abi az önce sürdü. Çok atik bir motor dedi kendisine. Aynalarımızı da ayarlayalım. Heh, kırmızısı çok güzel duruyor. Çok böyle canlı bir kırmızı. Kırmızı sevenler değerlendirebilir. Kendini gösteriyor motosiklet. Motorumuz daha kaç? iki yüz altmış yedi kilometrede. Yakıt ortalamamız var burada. Ha, sadece bu üç tane şeyi gösteriyormuş. Ben artık şuradan bir yerden çıkayım. Bu olmayacak bu iş böyle. Evet, amortisörleri güzel. Gaz kolu hassasiyetinde birazcık boşluğumuz var. Bir şu kadar bir boşluk var gaz kolunda. Bacaklarımı sarıyor ama üste doğru böyle boşaldığı için biraz daha herhalde araziye yönelik geliştirildiyse şöyle rahat ayağa kalkabilirim diye. Aynen öyle, tam. Çok rahat ayağa kalktım. Ama böyle dizimi tutmuyor. Biraz böyle Tenere gibi ya da işte yeni Transalp yedi yüz elli gibi bir hissiyatı var herhalde. Quick shifter var mı acaba bunda? Ben tık tık vurdum geçti ama galiba var. Hiç de incelemeden motorun özelliklerine çıktım. Çok hesapsız geldi ama inceliyoruz işte hep beraber. Selektör olması gerektiği yerde en azından. <laughs> Tuşları enteresan böyle. Yukarı aşağı iterek çalıştırılacak bir şeydi. Böyle bir gazlayarak gidelim bakalım. Evet. Bak, quick shifter var mı dedim. Yokmuş. Aşağı benim alışkanlıkla inmiş yani. Oo, ama atik. Kendini atik hissettirtiyor yani.
Aman. <laughs> Güzel güzel. Şu virajlar sıkıntılı. Bu da daha iki yüzlerde olduğuna göre buralara bu kadar hızlı girmeyelim. Lastiğinden dolayı yani, lastiği sıcak değilse kaymasın altımızdan. Ama güzel, viraj hissiyatı da güzel. Yani kendi yatış açını, ne durumda olduğunu hissettiriyor sana ve gaz verdiğin zaman da mesela yokuş çıkıyorum. Ona rağmen böyle aslan kükrüyor altında be. Ee abi sen de haklısın. Evet. Frenler iyi. Evet, böyle aralardan geçmek için de güzel. Kıvraklığı gayet kıvrak ama şu gazdaki boşluk biraz rahatsız ediyor adamı. Zıp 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 biraz böyle. Yani ya hani ben zaten alışık değilim motora ama gaz hassasiyeti böyle bir hır hır bak. Çok hırlıyor, çok zıplıyor. Biraz böyle şey. Gaz koluna iyi alışmak lazım onun hassasiyetine alışabilmek için. Oğlum orada durma oğlum. Hah, aferin sana. Aman bu tarafa bakarsın, aman aman. Evet, motorun sesi kendine gayet güzel hissettiriyor. Şunu nerede? Şurada bir yerde biri. Normalde buradan dönecektim de azıcık da ileriden dönüvereyim. Hiç de şimdi buradan dönesim gelmedi. Çok kısa olacak. Yokuş yukarı hızlanmasına bir bakalım.
Güzel abi, buralarda böyle çekmesi yeterli. Daha zaten ne kadar hızlansın. Frenleri güzel. Ben frenlerini beğendim. Yani gidişine göre gayet yeterli frenleri var. Bastığında durur yani. Evet. Hafif sağ elime birazcık titreşim hissediyorum gidonda. Sağ tarafta böyle bir titreşimimiz var. Aynaların açısı güzel. Gaza bastığındaki tepkime güzel. Amanın orada yangın var sanki. Bu arada bu yangınlar bizi perişan etti ya. Şimdi bu biraz yüksek bir motor. Bence şurada kaldırma rahat çıkar. Hadi bir deneyelim. Gayet rahat çıktı. Çok rahat çıktı. Evet, kaldırma rahat çıkıyor. Hafif araziye sokmak isterim ama şimdi emanet, o kadar da yapmayalım. Şurada bir fotoğraflarını çekelim bakalım. Evet, şimdi lastiklerin daha çizgileri üzerinde, yani o kadar yeni motor. sıfır kilometre neredeyse. Dışarıdan görüntüsü çok güzel. Transalp'i andırıyor. Transalp'i andıran bir duruşu var. Headers'ın oradaki görüntüsü çok hoş. Yani ben buradayım diyor. O büyük ihtimalle birazcık toz pislik olacak, kararacak, sararacak ama gayet güzel. Yerden yüksekliği gayet yeterli. Önde çift diski var. Nissin'in kaliperlerini kullanmışlar ki Nissin bu konuda başarılı. Arkada da gene bir papatya diskimiz var. Orada da Nissin var. Egzoz böyle iki silindiri böyle e, hissettirmişler. Çift çıkış yapmışlar. Gayet güzel. Aynalar bildiğimiz Honda. Gidon ve tuş takımı sanırım yeni. Yani şu sağ kütük yeni değil ama sol kütük yeniye benziyor. A D V üç yüz elli gibi. Selesi çok rahat. Beni rahatsız hissettirmedi. Motor yüksek. Hafifliği gayet güzel. Ben beğendim. Yani e, fiyat olarak da bunlar çok rekabetçi fiyatlarla geldiler diye biliyorum. Hani bu kimin motoru? Bu birazcık daha böyle ben yüksek motora bineyim. Oturuşu daha rahat olsun. Biraz daha böyle kaldırıma gireyim çıkayım. Arada bir araziye gireyim çıkayım. Yani bu e, Transalp yedi yüz elli Afrika'nın küçüğü diyorlardı. Bu da e, Transalp'in bir tık küçüğü. Yani Transalp'in beş yüzü ama bu beş yüzlük bloğu ben daha önce C B R beş yüzde dediğim gibi deneyimledim. Çok sorunsuz bir motosiklet. Gerçekten sana nerede ne istersen veriyor. Güç olarak gayet yeterli. Gaza bastığında asla yetersiz kalmıyor. Yakıt olarak çok iyi. Standart bir yakıt tüketimi var bu motorun. dört civarındadır tahminimce. Yenisini de değiştim bilmiyorum. üç buçuk dört litre civarlarında yakıp bu kadar fazla şey yapabilen motosiklet bence çok güzel. Fiyatını hak eder mi? üç yüz elli bin dört yüz bantlarındaysa bence hak eder. Alır mısınız derseniz ben olsam alırdım. Nerede alırdım? Şehir içi trafiğinde rahat bir şekilde dik oturuş pozisyonuyla işe gitmek için alırdım. Belki öncüm biraz daha yükselirse rüzgarı daha da azaltır. Alırdım. Görünüş olarak gayet yakışıklı, gayet heybetli. Bir de Honda. Honda olduğu için bence bu motor yüz bin kilometreyi hiç sorunsuz görür. Kötü yanı nedir? Dediğim gibi yani şu gazdaki şu boşluk bu motora yakışan bir şey değil. Burada bir boşluğu var. Tabii ben çok kısıtlı bir zamanda baktım ama şuraya herhalde bir U S B portu yapabilmek için bırakmışlar.
Amortisör eski bir amortisör. Şuraya çakmaklık koyabilmek için yapmışlar boşluğunu. Biraz bu opsiyon olarak belki eklenebilecek şeylerdir. Buna bir arka çanta da takılır. Kötü yanlarını süren birinden öğrenmek lazım. Bir arkadaşım alırsa şayet bu motoru ondan ödünç alıp size mutlaka ya da onunla birlikte o arkadaşımın görüşlerini mutlaka size çekeceğim. Benim şu kısa sürede anlatabileceklerim bu kadar. Quick shifter'ı yok ama hafif gaz vererek vitesi oynatabiliyorsunuz. Bakınız altın elbiseli adamın debriyajsız vites değiştirme videosu. Evet. Hadi bakalım bu bebeği geri bırakalım. Hoppa. Kaldırımdan atlaması falan. Oo. Çok basit. Biraz şöyle kafama eğeyim de rüzgar beni dövmesin. Dik durduğumda bana biraz rüzgar geliyor. Ön cam biraz kısa kalmış bu konuda. Aman sinyal verirsin aman. Aman sinyal verirsin. Elinde telefon. Abicim o kadar yakın geçme ona ya. Yazıktır, günahtır. Aynaları güzel konumu. Ben rahatça aynalardan görebiliyorum. Ki yani tam ayarlamadım. Ona rağmen görebiliyorum. Aynaları gayet başarılı. Ben beğendim ya. Keyifli bir motor. Şu son hızı buralarda mı kalıyor, daha gidiyor mu diye bakıyorum. Biraz böyle yüz yirmi yüz otuzdan sonra kesildi. Ama tahminen bu rodajda olduğu içindir. Bir de ben çok hazırlıksız yakalandım. Yani bu motorun hiçbir verisine bakmadım. Bildiğim kadarıyla eğer ki aynıysa, değişmediyse C B R beş yüz bloğunda bu, e, A bir ehliyetle kullanılabilen bir motosiklet. A bir ehliyet için yani Transalp yedi yüz elli girmiyor o sınıfa. A bir ehliyet için bu beş yüz C C'ler çok ideal. Şayet yanlış bilmiyorsam gene diyorum. Ama ben mesela iyi motosiklet sürdüğümden emin olsam ve yani ehliyetim yetersiz ve yaşım yetersiz kaldığı için beş yüz C C ya da işte otuz beş kilowatt üzerine çıkamıyor olsam bu motoru alır mıyım derseniz kesinlikle alırım. Gayet güzel yani. Süspansiyon olarak çok konforlu. Gerçekten böyle yaylana yaylana krallar gibi gidiyorum. Bak üzerinde zıplıyorum şu an motorun. Hiç bana mısın demiyor. Çok güzel başa çıkıyor. Çok yüksek bir oturuş pozisyonu var. Gerçekten sizi böyle G S sürüyormuş gibi hissettiriyor. Buna böyle güzel bir ön cam. <laughs> Hmm. Abla çok tereddütlü. Çıkacağım diye sağına hiç bakmıyor ama bir video vardı. Otobüsçü girme otobüsün altına, girme ezilirsin diyor. Çok doğru. Büyük araçlardan ben hep korkuyorum ya. Görmüyor çünkü adam. Yani kendimde de tır ehliyeti var. Tırda kullandım. Gerçekten onlar en az onlar da en az biz kadar tedirgin oluyorlar. Ben beğendim. Gayet güzel. Ama ee, şey, gaz kolunda çok boşluk var.
Beğendiniz mi? Evet.
Gaz kolu böyle, o zaten şey yapıyor. O boşluktan dolayı bir anda gaz geliyor gibi hissettiriyor.
Zaten çok da mesafesi yok.
Hı hı.
Biraz daha agresif tarafta kalıyor.
O yüzden işte e, çok boşluk var. Bir de bir yerden sonra bir anda verdiği için o gazı. Büyük ihtimalle Bekir abi de dedi ya bir anda çıldırıyor.
Evet evet.
Onun sebebi tahminen o.
Evet.
Onun dışında amortisörleri çok güzel. Amortisörlerini ben çok beğendim. Vitesleri gayet güzel geçiyor. Kaydırmalı debriyaj yok bunda değil mi? Var mı?
Kaydırmalı debriyaj var üzerinde, evet.
Ben çok hissedemedim. Çok şey, belki de aralığı dardır.
Evet.
Ee, gayet güzel abi onun dışında zaten bunda daha ne beklenir? Ne kadar şu an bunun fiyatı?
üç yüz doksan dokuz bin T L.
üç yüz doksan dokuz. Bu tabii şey, lansman fiyatı büyük ihtimalle lansman geçince
Ya hem öyle hem de e, Şubat ayında vergi diliminin değişme ihtimali var.
hmm, vergi dilimi değişirse. Bu motosikletlerde vergi dilimi değişmiş diyorlar.
İşler değil.
Yani şu an aktif olarak değişti mi?
Onun haricinde gümrük vergisinde bir değişiklik.
Hmm.
Normal Ö T V K D V değil bu bahsettiğim.
Geliş gümrük vergileri. İşte uzak doğudan gelenlerde yüzde yirmi beş mi şu an?
Normalde yüzde yirmi Ö T V K D V hariç fiyattan.
yirmi. Hı hı. Yani direkt işte gümrük.
Ö T V K D V dahil fiyattan yüzde otuz olması bekleniyor şu an.
Hmm, bir belki yüzde onluk bir Ö T V zammı gelebilir diyorsun.
Evet.
O da direkt yüzde on zam olarak yansıyor zaten Ö T V K D V'de. Hatta yüzde ondan da fazla. O yüzde onluk zama bir Ö T V ekleniyor, bir de K D V ekleniyor.
Ö T V K D V olduğuna göre evet fazla olabilir. Henüz yaklaşmadı.
Kaçırılmayacak fiyat şu an o zaman. Ben gayet beğendim. Fiyatı da kaçırılmayacak bir fiyatmış. Almak isteyenler varsa bence değerlendirsinler. Bu da böyle amatör bir inceleme oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım, yani çok bir şey bilmediğim için anlatamadım ama en azından farklı bir alternatif video olmuş oldu size. Bak mesela bir tanesini burada satmışlar gitmiş. Bu da C B R beş yüz olanı. Bu da Hornet beş yüz herhalde. Çıplağı, karenajlısı ve araziye uygun olan olarak üç modeli var.
Ben tamamım.
Oha!
Oha yani o gaz tepkimesi acayipti yani. Hiç beklemediğim bir şey.
Güzel. Debriyaj biraz yumuşak. Onu ayarlamak lazım. Ön tarafa cam istiyor. Yüzün üzerinde rüzgardan pek durmak mümkün olmayabilir. Lastiklerde biraz mum var galiba. Kornayı bulmakta zorlanıyorum. Korna daha kolay bir yerde olsaydı daha iyi olurdu yani. El alışkanlığı gerekiyor biraz. Şuna bak, biraz zahmetli geldi bana. Korna çünkü acil elimi uzattığımda değmeliyim yani. Ama gücü gayet iyi yani, ben sevdim. Hani böyle daha fazlasına gerek yok yani, bu iş görür. Sadece birinci vitesteki hızlanma biraz zayıf geldi bana ama o normal herhalde, birinci vitesin güçlü olma zorunluluğundan kaynaklı bir yavaşlık diye düşünüyorum. Arkadaşlara kolay gelsin. Allah devlete millete zeval vermesin. Şu göbekten beni döndürmeyeydin iyiydi. Ama sözümüzü tutalım. Göbek. Göbek. Evet. Buradan sağdan döneceğiz. Evet. Bir biraz kalın geliyor. <laughs> Şöyle olmalı mesela biraz da. Evet. Yani arkasında Honda markası e, ve desteği olduğu için benim hani beklentimin Üzerinde bir güç gördüm, denge gördüm, yumuşaklık gördüm. Yani biraz e, bu klasman bir motor düşünen birisi için hatta çok rahatlıkla e, başlangıç motoru bu klasman için söylüyorum tabii ki olabilir. Beğendim. Ben biraz eğlence tarafındayım. Beni eğlendiriyor. Yani eğlendirdiğini hissediyorum. Elimin altında da o gücü hissedebiliyorum da yani. Çok rahatlıkla hızlanma, durma konusunda özellikle İstanbul civarı için yakın mesafelere hareketle ilgili olarak güzel bir seçenek olur diye düşünüyorum. Evet. Tabii muadilleri tabii ki değil ama hani karşılaştırma açısından söylüyorum. Bu eee, büyük abiler dediğimiz G S e, ve benzeri K T M vesaire o gruptaki motorlara ilgisi olan arkadaşlar, denemek isteyen arkadaşlar öncesinde böyle bir şeyle eee, olaya başlarlarsa fiyat, performans, keyif açısından daha uygun bir maliyetle eee, hayallerini yaşayabilirler diye düşünüyorum. Bu arada da dördüncü viteste de çok rahat eee, elinizin altında çektiğinizde gelen bir makine var. Hoşuma gitti. Korna. Korna lazım buna. <laughs> Önce bir sola geçelim. Sonra sağa geçeriz.
Burak'cığım, kamera nasıl kapanıyor bilmediğim için.
Umarım beğenirsiniz. Biz çok keyif aldık. Sizin de keyif alacağınızı umuyorum. İyi seyirler. Beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.